Dans zamanı. Minik sincap ve minik köstebek heyecanla parka gitmek için hazırlanıyorlardı. Bugün parka dondurmacı gelecekti. Üstelik rengarenk külahları vardı. Minik sincap kırmızı ayakkabısını aramaya başladı. Önce kırmızı ayakkabımı giyiyorum. Sonra mini mini bir kuş şarkısıyla dans ediyorum. Ondan sonra dışarı çıkıyorum, dedi. Çünkü minik sincap bunları sırasıyla yapmadan dışarı çıkamazdı. Minik köstebek, "Ama dondurmacıyı kaçıracağız, başka bir şey giyemez misin?" diye sızlandı. Çünkü kırmızı ayakkabısı ortalarda yoktu. Minik sincap ise suratını astı. Hayır, önce ayakkabı, sonra müzik, sonra dışarıya. Çünkü her zaman öyle yaparım. Hemen kafa kafaya verip evin her yerini aramaya başladılar. Biraz zaman aldı ama sonunda ayakkabıyı buldular. Sırada müzik vardı. Ama o da ne? Müzik çalar bozulmuştu. Köstebek ne zaman düzen bozulsa arkadaşı sincapın ne yapacağını şaşırdığını çok iyi bilirdi. Ama arkadaşlar birbirlerine sevgi dolu ve nazik davranırdı. Bu yüzden köstebek gülümsedi ve eline el fenerini aldı. Sanki mikrofonmuş gibi tuttu. Mini mini bir kuş şarkısını kendi söylemeye başladı. Bir yandan da dans ediyordu. Minik sincap sevinçle ellerini çırptı. Birlikte dans etmeye başladılar. Minik sincap, "Şimdi sıra dondurmada," dedi. Minik köstebek ve minik sincap el ele tutuşup mutlulukla dondurmacıya gitmek için evden çıktılar. Birlikte çözemeyecekleri sorun yok. Çünkü onlar çok iyi arkadaşlar.